Bugün Garo Paylan Diyarbakır'a gitti.
Bir şey söyleyeyim mi?
2 numaralı VTR
O Diyarbakır sıfırdan sur dahil olmak üzere yapılırken hiçbirisi orada yoktu.
yoktu. Yıkarken birileri var.
Baykuş gibi şimdi gittiler. Enkazdan bir şeyler devşirmeye çalışıyorlar.
Bak ne oldu orada.
Ama Diyarbakırlı son 4 yılda Diyarbakır'a ne yapıldığının hakkını teslim eder.
Ya bölgeye giden herkes eder.
Eder, eder. Eder. Ben gittim. Yani defalarca gittim.
Mikrofonu uzatan bile devlet yok, devlet yok de diyor.
Tabii.
Perişan. Yani bunu gözümüzün önünde söylüyor.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Verelim 2 numaralı VTR'yi.
Sağ olun ya, devlet bize bakıyor. Ekmeğimizi veriyor, suyumuzu veriyor. Bakıyor, önlük veriyor. Her şey bize veriyor. Siz kimsiniz buraya gelmişsiniz? Bir de bana, gazeteciler bana kızıyor. Benim resmi çekiyorsun sen. Utanmıyor musun sen bana diyorsun? Bağırıyorsun sen. Bağıracağım. Ben sakinim, sakin. Garo Paylan gelmiş burada resim çekiyor. Vatandaşla konuşmuyor, resim çekiyor. Bir de Diyarbakır milletvekili olacaksın. Sen Diyarbakır'ın çöpü olamazsın. Sabah 5'te ben buradayım. Devlet bana bakıyor. Sen bana bakmamışsın. Sen bana bakmamışsın. Geliyorsun orada resim çekiyorsun. Adam burada diyor ki bu Kürttür. Ben Kürdüm. Ama Kürtçü değilim ha. Ne abi? Vekil İbrahim. Vekil İbrahim. Milletvekili buradadır, bana kızıyor. Resmimi çekiyor, bana kızıyor.
Milleti çıldırtmaya gitmişler.
Evet. İsyan ediyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu Garo Paylan'ın dışında bir şey söyleyeceğim. O bölgeye iyi niyetle gitmiş olanlar da dahil, insanların acılarıyla resim çektirip paylaşmayın.
Ayıp.
Bak çok büyük cıvıklıklar var. Midem kaldırmıyor artık. Birçok arkadaşım dahil olmak üzere eleştirdim bu konuyla ilgili. İnsanların suratlarına kamerayı tutup işte acılarını güya paylaşma adı altında görüntüler var. Allah Muhammed aşkına biraz insan olun. Yapmayın bunları. Yani bölge insanı sizin arka planda kendinize fon yapıp ben de oradaydım diyebileceğiniz bir acıyı yaşamıyor. Çok büyük acılar yaşıyor. Gidin, yardım edin ama görünmeyin. Kendinizi illa göstermek zorunda değilsiniz yani. Dolayısıyla çok büyük sıkıntılar var. Yani ben görüyorum gerçekten çok cıvıkça hareketler.
Ya
İşte oturduk su içtik. İşte Mehmet amcayla oturduk yemek yedik.
Yapma kardeşim. Habercilik falan değil bu. Kendi PR'ını yapıyorsun.
Aynen. Şimdi başka bir şey.
Tamam mı? Bu rezilce bir şey.
Ya haberci değil bu fenomenler şunlar bunlar.
Rezilce bir şey. Barış Pınarı Harekatı'na gittim, Zeytin Dalı Harekatı'na gittim. Bölgeden doğru düzgün bölge halkıyla tek bir fotoğraf paylaşmadım sevgili Turgay Güler. Eksiğim kusurum olduysa yine de o süreçle ilgili özür dilerim milletten ama kardeşim bu kadar olmaz ya.